Demirci Ayva Alan Mahallesi'nde iki yüz elli dönüm arazide kiraz, Japon eriği ve ayva üretimi yapılıyor. Ürünler yurt dışı pazarlarından büyük ilgi görüyor.
iki bin on üç yılında e, tesis ettiğimiz bu bahçemiz aşağı yukarı iki yüz elli dönüm. Ağırlıklı kiraz, Japon eriği ve ayva e, meyveciliği yapıyoruz. Az da zeytinimiz var. Yaklaşık elli elli beş ton civarında Black Diamond çeşidi erik hasadı yapıyoruz.
Rusya talebin en yoğun olduğu ülke. Geçen yıl ilk defa Madagaskar'a da ürün gönderildi.
E, geçen sene ilk defa e, Rusya ve Madagaskar'a e, erik ihracatı yapmıştık. Madagaskar uçak kargoyla, Rusya'ya da gemiyle ihracat yapmıştık. Bu sene e, buradan çıkan bütün erikler e, Rusya'nın en büyük market zincirine ihraç edilecek.
Demircili tarım işçileri de meyve bahçesinde ürünlerin toplanması için büyük emek sarf ediyor. Sabahın erken saatlerinde Japon eriği hasadına başlayan işçiler erikleri özenle kasalara dolduruyor. İlçedeki bu meyve bahçesi Demirci halkı için de istihdam oluşturuyor.
Bu bahçede şu an bugün otuz tane işçi hasatta emek veriyor bizle beraber. Biz burada daimi olarak bir istihdam sağlıyoruz.
Üretici Fatih Atalay bu yıl yaşanan don olayı sebebiyle rekoltede düşüş meydana geldiğini söylüyor.
Geçen sene aşağı yukarı seksen iki ton ihracatımız vardı. Bu sene yaşanan hafif don yüzünden elli ton civarına düştü.
İlçeye yapılan barajların topraklara hayat verdiğini belirten Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, devletimiz tarafından ilçemize yapılan sulama barajları sayesinde topraklarımızda artık üretim üst seviyeye çıktı. İlçemizin ilk hizmete giren Ayva Alan Sulama Barajı'nda turşuluk, salatalık ve bunun yanı sıra meyvecilik artıyor. Diğer yandan Kılavuzlar, Kuzuköy ve Güveli Sulama Barajları da çiftçimizin hizmetinde. İlçemizde sulama barajıyla üretim yapan üreticilerin ürünlerini yurt dışına ihraç etmesi bizleri mutlu ettiği gibi ülkemiz ekonomisine de katkı sağlıyor dedi.